Amerika Birleşik Devletleri, bir oturuma ev sahipliği yaptı. Yaklaşık elli yıl aranın ardından Amerika Kongresi, ilk kez U F O'lar hakkında bir oturuma yer verdi. Oturumda bazı U F O görüntüleri de gösterildi ve açıklaması yapılamasa da görüntülerin gerçek olduğu belirtildi. Son yıllarda, tanımlanamayan uçan nesnelerle ilgili resmi açıklamalar artarken, Amerika Birleşik Devletleri'nde tarihi bir oturum düzenlendi. Doğrudan Amerika Kongresi'nde yapılan oturumda iki savunma istihbarat görevlisi, hükümetin U F O'larla ilgili ne bildiği konusunda ifade verdi. Kısa süre önce halka açık olarak gerçekleşen oturum, şu sıralarda kapalı olarak devam ediyor. Amerika Temsilciler Meclisi'nin İstihbarat Alt Komitesi'nin düzenlediği oturumda, ifade vermeye çağrılan yetkililer, Amerika'nın İstihbarat ve Güvenlik Sorumlu Savunma Müsteşarı, Ronald Moultrie ve Donanma İstihbaratı Başkan Yardımcısı Scott Bray oldu. Her iki ismin de halka açık duruşmanın ardından, basına kapalı şekilde ifade vermesi planlandı. Bray, bu görüntüdeki objeye bir açıklama getirdiklerini açıkladı. Bray'in açıklaması şu şekildeydi. Artık bu üçgenlerin bölgedeki insansız hava sistemleri ile ilişkili olduğundan oldukça eminiz. Üçgen görünüm, ışığın gece görüş gözlüğünden geçmesinin ve ardından, bir kamera tarafından kaydedilmesinin bir sonucudur. Oturum sırasında açıklama yapan Alt Kurul Başkanı Andrew Carson, tanımlanamayan hava olayları açıklanamıyor ama gerçek ifadelerini kullandı. Donanma İstihbaratı Müdür Yardımcısı Bray, Amerika yetkililerinin açıklayamadığı bazı görüşler olduğunu kabul ederken, makul açıklama için çok az verinin olduğunu ifade etti. Bray, sahip oldukları kanıtların ellerine bir şey sunmadığını, bu nesnelerin dünyadan olmadığını düşündürecek hiçbir yayılım tespit etmediklerini bildirdi. Söz konusu oturumda Pentagon'un Ulusal İstihbarat Ofisi tarafından, iki bin yirmi bir yılında yayımladığı U F O raporunda yer alan bulgular da konuşuldu. Oturum, Amerika Hava Kuvvetleri'nin bin dokuz yüz altmış dokuz yılından bu yana, U F O konusunda yaptığı ilk kongre oturumu oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılı, U F O araştırmaları için de önemli bir tarih olarak öne çıkıyor. Bu yılda Amerika, on yedi yıl öncesinde başlatılan, Project Blue Book isimli U F O programını sonlandırmıştı. on yedi yıllık süre boyunca, on iki bin altı yüz on sekiz U F O olayı belgelenmiş, yedi yüz biri resmi olarak tanımlanamadı kategorisinde kalmıştı. Amerika, geçtiğimiz aylarda paylaştığı raporunda, yirmi bir tanımlanamayan cismin on sekizinin alışılmışın dışında hareket ettiğini bildirmişti. Fakat iki bin dört ve iki bin yirmi bir yılları arasında gözlemlenen U F O'ları kapsayan bu raporda, U F O'lar hakkında kesin bir açıklama sunmamıştı. Amerika İstihbarat Komitesi Başkanı Adam Schiff, geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada Amerikan halkı, tam şeffaflığı hak etmektedir ifadelerini kullanmıştı.